Merhaba çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Sizin bayramınız. Bayramınız kutlu olsun. Bugün doya doya oynayın, istediğinizi yapın ve eğlenin. Atatürk böyle isterdi çünkü çocuklar. Atatürk bu bayramı sizlere armağan etti. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu ve Atatürk dedi ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. O günden beş yıl sonra Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etti çocuklar. Daha sonrasında bin dokuz yüz yetmiş dokuzda T R T'nin sponsorluğuyla dünyadan çocuklar davet edildi ülkemize. Yaklaşık kırk ülkeden gelen çocuklarla birlikte her yirmi üç Nisan'da Türk çocuklarının misafir ettiği yabancı çocuklar hep birlikte gülüp eğlendiler ve bu bayramı kutladılar. Biz de her yıl yirmi üç Nisan'da coşkuyla hep birlikte bu bayramı kutluyoruz çocuklar. Şimdi de Yıldızlar Sınıfı'nın yirmi üç Nisan'a özel söylediği şiir ve şarkıları dinleyeceğiz çocuklar. Ardından da hep birlikte yirmi üç Nisan şarkısını söyleyip bugünü coşkuyla kutlamaya devam edeceğiz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bütün çocuklara armağan olsun. Atatürk bize verdi bu mutlu günde çocuklar mutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşeyle taşıyalım.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.